Daha çekim yapıyorum. Onu mu istiyorsun?
Onu mu istiyorsun?
Tamam, o senin olsun.
Tamam.
Bugüne kadar Balıkesir ilinde 17.000 üzerinde depremden etkilenen vatandaşımıza, Bandırma'da ise 2000'in üzerinde vatandaşımıza destek verdik. İtfaiye binamızda zabıta itfaiye ekiplerimizle çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Burası Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İtfaiye Grup Amirliği. Burada depremzede ailelerimiz için bir koordinasyon merkezi oluşturuldu. Depremin olduğu günden bugüne öncelikle 15 tır yardımlarımız deprem bölgelerine gönderilmiştir. Şu an buradaki çalışmalarımızda deprem bölgesinden gelen ailelerimizin ihtiyaçları karşılanmaktadır. Kıyafet, gıda, temizlik gibi.